Yok. Ee, Hill-room C dört yüz elli küvöz. Ee, cihaz error hatası veriyor. Cihazda şu şekilde müdahaleler var. Cihazda farklı yerlerde, şu boşta. Şimdi sallanıyordu, yapıştırıldı. Motoru arızalı. Motor rulmanı arkadaşlar sökmüş, geri toplayamamış. Bize kaldı. Şurada şöyle bir çalışma var. Ee, hava sensör kablosu kesilmiş. Cihazın bayağı bir işi var. Cihaz açıldığında aç abi. Sistem fail hatasına düşüyor. Size hatayı da gösterelim. Evet, E sıfır on dört sistem fail. Şu anda cihazımız çalışmıyor. Ee, rezistansını gösteriyoruz. Müdahale edeceğiz. Daha fazla video için lütfen sayfamızı beğenin. Abone olmayı da unutmayın. Herkese hayırlı işler.